Şunları çıkaralım mı?
Merhaba. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun efendim.
Görüşemedik bir süredir burada.
Evet efendim, ya görüşemedik.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim.
Merhaba, nasılsınız? Hazır herhalde dağıtım. Hadi kolay gelsin şimdi. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Biz yok herhalde değil mi?
Yok efendim. Yok. Hepsi tamam.
İstediğiniz gibi oldu yani.
İstediğimiz gibi oldu.
İyi.
Ee, uzun ve zor bir süreçti ama Gökhan Bey'le birlikte takip ettik.
Güzel.
Güzeldi.
Herhalde firmada güzel bir iş
Firma da burada.
Burada
yaptı.
Evet,
Öyle mi?
efendim e,
evet.
Ha.
aslında Serkan Bey'den de bilgi almak lazım.
E, Onlarla
Serkan Bey.
e, kombinanın sahibi üç kardeşler burada.
Teşekkür ederiz. Öyle mi?
Serkan Bey abileri.
Güzel.
<laughs> Evet,
Memnun oldum.
<laughs>
evet.
Memnun oldum. Nasılsınız?
Sağ olun başkanım. Sizler nasılsınız?
Siz kasaba benzemiyorsunuz da beyefendi benziyor.
İyisiniz?
Hep aynı esprilere muhatap oluyorsun.
Aynı hep evet.
<laughs>
<laughs> Hayır.
<laughs>
Kasapların temsilcisi olarak
Hayır vardır ya böyle hani kasabım ben yani. Hani belli eder kendini.
Göster gösteriyor başkanım. Evet.
Siz ediyorsunuz yani mesleği böyle.
Evet.
teşekkürler başkanım.
Eyvallah.
Aslında sürecimizden biraz siz bahsedebilirsiniz Serkan Bey.
Evet.
Biz başkanım kurban öncesi gelen işte sekiz bin iki yüz yirmi üç adet hisse hissemizin aşağı yukarı bin yüz seksen dokuz adet kurban kurbanlığımızın bayramın ikinci ve üçüncü günü kesimlerini gerçekleştirdik. Noter huzurunda ve resmi görevlendirilmiş bir din görevlisi ve İzmir İl Tarım Hayvancılık Müdürlüğü'nün atamış olduğu bir de resmi devlet veterinerimizin eşliğinde iki gün süreyle kurban vecibelerine uygun bir şekilde kesimlerimizi yaptık.
Güzel.
Ürünlerimizin e, soğuk hava dinlendirme sürecini geçirdikten sonra yaklaşık yirmi dört saati, daha sonrasında et sıyırma işlemlerimiz e, ve kuşbaşı ve kıymalık ürünlerin ayrılması, E, eş zamanlı olarak başladı kıyma ve kuşbaşı üretimi. Daha sonrasında bunların kırk beş dakika e, kendi sadece et, kendi eti, hayvanın kendi yağı, e, etin suyu ve çok az miktarda bir tuz katkısıyla hiç başka hiçbir katkı olmaksızın konservelerimizin dolumları yapıldı. E, kapatmaları yapıldı ve daha sonrasında yüz yirmi derece otoklav dediğimiz sterilizasyon işleminden geçtikten sonra ürünlerimizi hazırlamış olduk. Yani şu an yaklaşık yüz otuz iki bin e, küsur adet e, ürünümüz burada hazır durumda, dağıtımı bekliyor. E, yaklaşık e,
Bel, bel, şey bekleme süresi de var değil mi yani?
evet, e, açılmayan ürünlerimizin on sekiz ay raf ömrü.
Evet.
E, orada biz e, raf ömrünün mümkün mertebe uzun olmasına dikkat ettik.
Kavurmadan sonra yirmi bir günlük inkübasyon süresi.
yirmi bir gün.
Ha, evet, tabii e, yirmi bir günlük bir bekleme süresi, aşağı yukarı altı Ağustos'ta bitti üretimlerimiz. E, yirmi bir günlük bekleme süresi sonucunda sevkiyatını yaptık. O şekilde şu anda.
Ya çok iyi bir iş bu İstanbul adına yani. Bizim inşallah e, vakfımızda daha verimli bir e, süreci seneye planlarsak çok daha e, çok daha ciddi bir talebin olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü İstanbul adına da iyi bir iş. Yani her açıdan verimli. Birçok insanın hem dini vecibeyi yerine getirirken güvendiği bir kurum üzerinden yürümesi. Şimdi de insanlara dağıtılacak yani. Şey galiba değil mi? yüz otuz iki bin.
yüz otuz iki bin.
yüz otuz iki bin insana dağıtılacak.
Evet efendim. yüz otuz iki bin.
Güzel.
Bir kısmı firmanın.
Şeydi galiba sekiz bin iki yüz yirmi üç hisse mi olmuş? Öyle
Evet efendim.
Evet, sekiz bin iki yüz yirmi üç ise başkanım.
bir şeydi değil mi?
Evet.
Güzel. Bir kısmında.
Başkanım, ortalama bir Türk insanı yılda on iki on üç kilogram kırmızı et ancak yiyebiliyor.
Evet.
Almanya'da bu elli kilogram. Türkiye'de yoksullar yılda bir kilogram et yiyemiyorlar. Yani öyle bakarsanız şu anda yapılan işin anlamı ortaya çıkıyor yani.
Evet.
Önemli.
Bu arada güven açısından da efendim Türkiye'deki bütün büyük firmalara tamamına, hani bu bizim devletin resmi kurumlarına da yapan firma, o bakımdan e, sıkıntı da yaşamayacağız.
Evet. Güzel. Teşekkür ederiz işbirliğiniz için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Ee, sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz.
İnşallah daha keyifli işbirlikleri yaparız.
İnşallah, inşallah başkanım.
Neticede gerçekten ihtiyacı olan insanlara gidecek.
Çok sağ olun. Evet, evet, evet.
Ee, biz sizin de emeğiniz var yani içinde.
Evet, evet başkanım.
Teşekkür ederiz firmanıza.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Onur duyduk.
Yani listemiz başkanım, bizim zaten
Dağıtım.
Var olan, tamam.
dağıtımda olan e, listemiz üzerinden gidiyoruz. Her her bir bağışçımızın e, şeyi on beş pay olarak on beş aileye gidecek.
Güncel listeniz üzerinden. Merhaba arkadaşlar. Anladım. Güzel. Tamam. Biz hepsini döktük vallahi.
Güzel. Teşekkür ederiz vallahi, gayet hijyenik. Evet. Yani e, vakfımıza teşekkür ediyoruz. Aslında İstanbul Vakfı, İstanbullu'nun vakfı yani. <laughs> Dolayısıyla e, işbirliğimiz sürecek. E, vakfımızın bu kurbanda yaptığı tüm hassas çalışmaya tabii büyük bir emek işbirliği var. Belediyemizin her kurumu, e, hatta iştiraklerimiz katkı sunarak süreci koordine ettiler. Dolayısıyla e, çok keyif aldığımı söyleyeyim. E, vakfımızı da önemsiyoruz Perihan Hanım. Yani bundan sonra daha e, e, tabii yani hem de otuz yıllık vakıf. E, şimdi inşallah öğrenci burslarına katkı bekliyoruz. E, kreşlerimize katkı bekliyoruz. <laughs> Yani o konuda da çalışmalara devam edelim. E, İstanbullu'nun vakfı olduğunu hissettirelim. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, yüz otuz iki bin adet yanılmıyorsam konserve. Yani demek ki yüz otuz bin üstüne aileye bu dağıtılacak muazzam bir şey. E, sekiz bin iki yüz yirmi üç insanımızın e, yaptığı katkıların bu şekilde yani bir imece usulüyle e, dağıtıma kavuşması, Büyükşehir Belediye'mizin de buna aracılık etmesi, verenle alanın birbirini görmemesi, yani her açıdan e, müthiş. Daha niceleri olsun. E, bugün böyle dağıtım başlamadan görmeden geçmeyeyim istedim. Başarılar dileriz. Eyvallah. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi bakalım.